Madem buraya gelmenin nedeni Usta Drona'nın o konuşması, o zaman ben de meydan okumanı kabul ediyorum.
Hayır, bekle oğlum. Hastinapur'un Prensi Arjun'a meydan okumadan önce kendini buradaki bütün kraliyet ailesine ve halka tanıtmalısın.
Evet, Ekselansları haklı. Prens Arjun'un güçlü oklarıyla yaralandıktan sonra onu ailesine göndermemiz gerekiyor.
Sen kimsin delikanlı? Bize kendini tanıt.
Ekselansları giden zaman asla geri gelmez. Ama o zamanki anılarımız geri gelebilir. Yaydan çıkan bir ok da asla geri dönmez. Ama Pruva'nın sesi buna engel olabilir, değil mi? Geçen zamana geçmiş denir ekselansları. Ama o geçmişteki her şey geri dönüyor. Ben Hastinapur'un o geçmişiyim. Ve ben bugün geri döndüm. Hiçbir zaman bir oka ve yaya dokunmaya hakkım olmadı. Ama karşınızda o zavallı Karn yok artık. Gerçekleri duymak hoşunuza gitmedi, değil mi? Ama şu an hepinize meydan okuyorum. Siz benim masum kardeşim Şon'u öldürdünüz. İşte bugün ben de onun intikamını almaya geldim. Benim iyi bir okçu olamayacağımı söylemiştin. Bugün ben de bunu herkesin önünde ispatlamaya geldim. Yardımınıza ihtiyacım var. Lütfen beni öğrenciniz olarak kabul edin.
Ben burada sadece prensleri eğitirim evlat. Karn.
Ben bugün yay kullanmayı bırakmak zorunda kaldım. Ama ileride mecbur kalırsam hiç düşünmeden yayımı elime alırım. İşte o gün geldiğinde de yayımı kimsenin elimden almasına izin vermem.
Sen Adirata'nın oğlusun. Karn.
Şon'un kardeşi Karn.
Oh! <laughs> Şatriyalıların baş düşmanı Karn.
Radea Karn.
Karn?
Artık tanışma faslı bittiğine göre dövüşü başlatmak için ne bekliyorsunuz ekselansları?
Hayır! Buna izin vermiyorum. Senin bir prensle yarışmana asla izin vermeyeceğim. Arjun kraliyet ailesinden, Arjun bir Şatriyalı, o bir prens ama sen sadece bir arabacının oğlusun. Haddini bil. Bir arabacının oğlu kraliyet ailesinden bir prensle müsabakaya giremez.
Neden susuyorsun arabacının oğlu? Buraya okçuların gururunu kurtarmaya geldin, öyle değil mi? Belki de bulunduğun sınıftan ya da ailenden mi utandın?
Ben hiçbir şeyden utanmıyorum. Ne bulunduğum sınıftan ne de ailemden utanıyorum. Ve ben arabacı olan babamla gurur duyuyorum. Beni küçümsüyorsunuz. Çünkü bunu yapmak sizin için çok kolay. Bizim gibi olanlara saygı duymuyorsunuz. Ben her zaman annemin öğretileriyle gurur duydum. Ailem beni her zaman güçlü bir insan olarak yetiştirdi. Beni bir savaşçı yaptı. Biliyor musun, senin için çok üzülüyorum Bhim. Sizler o kadar güçlü değilsiniz.
Şimdi beni iyi dinleyin. Sizler şu ana kadar dünyanın en iyi savaşçısının kendi sınıfınızdan biri olduğunu sanıyordunuz. Evet, ben bir arabacının oğluyum. Evet, ben bir araba sürücüsü olan Adirata'nın oğluyum.
İşte tam da bu yüzden senin bu müsabakaya katılmana izin veremeyiz. Çünkü bu müsabaka prensler arasında yapılıyor ve yalnızca prensler katılabilir.
Neden ekselansları? Kimse inciye hangi okyanustan geldiğini sormaz. Nihayetinde sadece bir kolye olacaktır. Ayrıca büyük okyanuslar küçük nehirlere asla nereden geldiğini sormaz, değil mi? Kil çömlekler neyden yapılıyorlarsa yapılsın, onun amacı sadece içine su koymaktır.
Mevcut olan kast sistemimizi senin için bozamayız evlat. Bununla ilgili birkaç kuralımız var ve onları kırmak imkansızdır maalesef.
Sizin kurallarınız bence kast sistemini korumak olmamalı. Bildiğiniz gibi bir çocuk ailesini asla seçemez, değil mi? O zaman neden bu kuralları değiştirmiyorsunuz? Usta Parşuram doğuştan bir soylu değil. Ama o sizin her dediğinizi yaptı. Vishvamitra kraliyet ailesinde doğdu. Eğer o bir peder olabiliyorsa, benim gibi bir arabacının oğlu, aynı sizler gibi neden bir savaşçı olmasın ki?
Çünkü bir arabacının yapacağı tek şey var. Eline yay değil, sürdüğü arabanın iplerini almak. Çünkü demirle kılıç yapılıyor, süs eşyası değil.
Ve altın bir kolyeye kömür parçaları değil, elmaslar takılır.
Ama bir şeyi unutuyorsun. O kralın tacını süsleyen elmaslar kömür parçalarından oluşur, öyle değil mi? Arjun'u Hastinapur kralı yapmak için daha kaç kuralı değiştireceksin? Bakalım daha kaç kural çiğnenecek? Beni öğrenci olarak kabul etmedin. Ama benden rüşvet olarak Eklavya'nın sağ elinin baş parmağını istedin. Böylelikle de Arjun'a meydan okuyan hiç kimse kalmadı. Ve sonra da çıkıp tüm okçulara meydan okudun. Gördüğün gibi ben şimdi buradayım. Sense çıkmış, buna uygun olmadığımı söylüyorsun. Söylesene Usta Drona. Bu arabacının oğlu toplumun bir parçası değil mi?
Yeter! Kes artık şunu Karn. Bu yaptıklarınla beni çok zorluyorsun. Yeter artık.
Hayır. Ben bugün sizin adaletsizliğinize meydan okuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.